Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Canstan güzel birlikte Cats and the Other Lives, Kediler ve Diğer Yaşamlar oyununa kalmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi biz çok eğlenmiştik oynarken. Çok eğleniyorduk, çok zevk alıyorduk. Şu kapıyı da açık gördüm. Tatlım. Alfred Kubin, Kedi ve Yavruları. Bu resmi hep sevmişimdir. Resim. Bu hemen can sıkıcı olduğunu bilirim ama ne garip kendi yavrularını ihtiyaçlarını karşılayan bir anne kedi olarak hayal ederdim. Kaç olduklarını ve ne kadar bakmaya muhtaç olduklarını bakmaksızın. Tatlım, ben sadece doğru karar verdiğini ifade etmek istemiştim. Şimdi daha fazlasını biliyorum elbette. Senin kurtulduklarında bunun neden azap verdiğini. Aile için doğru karar verdin ailemiz için. Olabilir. Sakın! Sakın bir daha aileden bahsetme. Ha, ben demek istiyorum. Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun. Annem demek daha mantıklı geldi bana, annem peşinden gitmek. Anne aşağı aşağı inelim bakalım, aşağıda bir şey var mı? Bayan Nes, Bayan Nes, Bayan Nes. Dinliyor. Büyük sanırım. Tam size oradaydı. Bir bir şeyler dönüyordu. Bayan Nes. Tam size bir kara büyücü olabilir mi? Ne demek istiyorsun evladım? Konuşmaları duydum. Böyle etmeler, mezar ötesinden gelen şeyler, kara büyü. Tamam. Anne teyzeni hiç sevmezdi. Ama Dağın hanımı burjuva yapmaz Will. Lütfen gel ve kendin bak. Bu da yeter Will. Ah be garibim, kimse inanmadı çocuğumuza. Kimse inanmıyor. Kaybedileni methetmek, yad etmeyi değerli kılar. Evet. Yani bir şey yapmıyor bu daha fazla.
Ha, ipucu gözlerimiz açıldı. Bir şey geçti oradan. Bir şey geçti oradan. Da yaratap da ne geçti oradan. Ayırmak için doğru yaptığın gelmeyi yeterli olabilir. Ha. Ha, ters yönden gel diyorsun. Nasıl yapacağız ki bunu şimdi? Doğru yönden geleni ben nasıl sanacağım? Doğru yönden geleni nasıl sanacağım ben? Şimdi sağdan gelsek sallıyoruz, soldan gelsek sallıyoruz. Sıfır hareket, sıfır etkinlik. Hadi düşünüyorum, düşünmeye devam, düşünmeye devam. Ha dur. Bu tarafa geçti. Nasıl yapıyor öyle şimdi çözdüm. Dabbe versus kedi, evet. Niye gitmiyor? İlla böyle girmem gerekiyor. Nasıl girmem gerekiyor ki hareket edeyim şurayı ya? Böyle giriyorum etmiyor. Böyle gidiyorum etmiyor. Şimdi ediyor gibi oldu kaldı. Şu tarafa doğru gittim, daha doğru gitmiyor. Polis gelen bir kuvvete ihtiyacım var da tamam da. Ya etmiyor mu sana gücüm? Gitmedi herhalde. Anca fıçıkı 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 sallıyor. Böyle. Ne yapmam gerekiyordu? Açı değiştirelim değiştirelim.
Ha? Aklım çıktı fare, aklım çıktı fare. Allah seni almasın fare. Fare, fare Allah seni alsın. Aspen. Kediden çığlık atabildiğini bilmiyordum. Sorun nedir? Kodu meydanlandıralım ha? Ne dersin? Küçük bir fare bizim aklımızı aldı ya. Vallahi sen ne yapmaya fare ya. Çok fazla hayalet var. Evet. Nerede işimiz kalmadı böyle. Buradan çıkacağız gideceğiz tamam. Fare gördük. Port. Ha, büyücünün yanına geldik tamam. Kara büyücü dediğimiz. Daha ziyade. Ve Cassandra Blackwell arkadaşlarına döner. Ha, F R P oynuyorlar. Masaüstü rol yapma Dungeons and Dragons tarzı bir şey oynuyorlar. Tam sıkıntı yok. Nerede kalmıştık? Ha evet. Valentin Deşe Cengiz mezarına girmek üzereydiniz. Ta kendisi şey, yöneten oyunu yöneten kişilerdi. Hı hı. Cassandra Grande döner ve o size yaşayan ölülere has tabiatın tekinsizce hatırlatarak çok bir sesle konuşur. Çok yakındayız Gormir. Runik asa bu kadim kapının ötesinde bizleri bekliyor.
Hey.
Aspen. Çok anlamıyorum. Sanki bir tane ne bir çift şeytani gözü müzlim bir köşeden sizi gözlediğim fikrine kapıldınız. Aspen.
Hmm.
Aspen. Yeter. Millet gidip kablo kulaklıklarımı almam lazım. Aspen kablocu azları pek iyi gitmiyor. Neden Aspen'i çağırtmıyorsunuz? Sen benim şanım mı sandın? Harika bir soru Mark.
Bizim derken dememizi tetiklemek istemediğimiz emin misin? Ben mi? Yapma Sharon. Kızın babası öldü ve yetmiyormuş gibi diğer insanlar otomatikte kalmak zorunda. Zaten o her şeyi tetikleyebilir. Her an her şeyi tetikleyebilir. Koşullarda oyun devam etmemiz size sağlıklı mı peki? Bu oyunumuz yine devam ediyor. Ve onun için tuhaf bir terapi bence. Hatta bizim için öyle değil mi? Yani evet, sanırım sağlıklı bir durum bu. Tam da Blackwell bir kez daha ile buluşuyor. Bu etrafında kenetlenmiş soğuk, ölü eller etrafında sarılır sıkılırken arkadaşlarına cesaret vermek için bir şarkı söyleyebileceğini hiç sanmıyorum Mark. Ah be Sarah, oyulmuş bir göz, sakat bir sol bacak ve ağır kan kaybı yaşarken sanırım senin için en sağlıklı şimdilik daha fazla itiş kalkıştan kaçınmak olacaktır. Neden soğuk eller. Cadı bana değilmiş, bildiğin oynuyormuş arkadaşlarıyla. F R P yapıyorlar. Rol yapmaya takılıyorlar orada. Kendi hallerince. Kim darlayabilir, kim darlayabilir çıktı da şimdi. Allah, anam şey de şuna düştü. Aha, kuşa V S mi atacağız? Bu bizim düşmanımız mı? Bak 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 bak. Gel gel. Aha da macera başlıyor galiba.
Aa, solu sağ yapmayı unuttum. Sağ sol yapmayı unuttum. Ya çok hızlı geliyorsunuz kardeşim siz ya. Oy, tavana çıktık ha. Aha, karga ordusu. Gelin lan buraya. Kaçmayın lan buraya. Kedi fazla reis çıktı bu arada. Ne yapıyorsun burada kız sen? Hello Ömer. Ne yapıyorsun sen burada? Ya öyle korkarsın Aspen'den. Aspen. Senin sinsi şey. Adeline. Bugün onlar hakkında konuşmak istedim. Bilmelisin ki yaptıklarım sadece iyiliği. İkimiz de vaktini harcamaya gerek yok anne. Kız sağlam atar yapıyor. Ergen atarı. Ve yeni girmiş bir ergen atarı. Site açılmış, yeni site açılmış bir ergen atarı. Şimdi neydi o kağıt? Şimdi düşür bak bir incele. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ben kendinden geçtim. Bu ne? Bir şey okunmuyor. Matt Silver bla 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 yazıyor. Tabii okudum hala. Mason Madencilik A Ş Kaza Tutanı. Anderson Mike Mitchell J. Michael. Yaralı hafif ezilme. Pattencourt Gaspard malul. Maden araba kazası. Maden arabası kazası. Bridget Şafet merhum tren çökmesi. Campbell, Campbell Derek merhum gaz zehirlenmesi. Kenny Monte yaralı temizlik plakı. Catalin Olivero yaralı hafif beyin sarsıntısı. Clark Davis merhum tren çökmesi. Cummings Martese merhum oksijensiz kalmam. Dominguez Cornado malul. Şundan bundan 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 bir sürü bak daha sayacağımız kadar böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört kişi. yirmi dört tane kişi. yirmi dört tane farklı hayat. Zarar görmüş öyle ya da böyle. Sen yoksa yapıyorum lütfen. Hemen kesmeyi denerseniz. Sarhoş musun? İstirahate ihtiyacınız var Bayan Mason. Hadi lütfen.
Yakında uğraşacağım Bernard. Şuraya girsem mi? Bir kapı açıp bir şey giresi isteği geldi insanın. O zaman ne anlıyorsunuz? Hayatınız. Bu da boş, şurada hiçbir şey yok, tamam. Çık buradan. Çıkın buradan. Terk et burayı. Çıkın buradan. Çıkın buradan. Ne yapıyorsun abla? Tabii baş buraya girelim. Bernard. Genç hali. Burada ne yapıyorsun? Sarhoş musun? Ha? Bu sıkıntıların en önemlisi Loren. Bernard ne oldu? Dün San Francisco'dayken kimle tanıştım biliyor musun? Heygat'ta bir buluşmadaydım. Hala sonra takılıyor musun? O hippilerle. Onlarla tanıştım onlarla. İsmini hatırlayamıyorum. Lanet olası ismini hatırlayamıyorum. Yakından incelemeyi bırak. Yakından incelemeye başlayacağım Bernard dedi. Ama bunun gerçekten bir önemi var mı ki Loren? Sayısız akranlarının arasında başka bir kayıp ruh sadece. Kim? Bu adam işte. Beni dinlemiyor musun sen? Sosyal adalet ve çivisi çıkmış dünyamız hakkında bir başka konuşma gibi başladı her şey. Sonradan bana babasından bahsetmeye başladı. Nasıl öldüğünden. Ah, düzeltmeliyim. Nasıl katledildiğinden. Katledildiğinden. Penceredeki herkes gerçek katilin kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Hakkı tam kıyımdan önce lütfen bana burada neler döndüğünü izah eder misin? Babası maden işçisiymiş. Para üretimiyle bilinen bir madene çalışıyormuş. Sanırım tulumu gibi size torbası çıktığı gibi çıktığı bir yer. Hiçbir ciddi regülasyon yok, teftişler yalandan neler neler. Neden kimse müdahale etmedi diye sordum. Neden kimse işletmeyi durdurmadı? Bu işler böyle yürüyor abi dedi bana. Eyalet hükümetiyle sıkı ilişkiler, eski para, güçlü aile. Ya bizim neyimiz var diye sordu. Büyük büyük babası bir köleydi. Büyük büyük babası bir köleydi. Anlaşılan babasının da bir köleydi. Ve o da bitmeyen bir sefaletten başka bir şey de vaat edemeyen düzene karşı tek başına yapayalnızdı.
Babasının nerede çalıştığını sordum. Yok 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 yok, bu ima, bunu ima olamazsın. Yok yok yok. Aa, demek ki nereye varabileceğini anladın hayatım. Bernard, alelade bir yerde tanıştığım bir kişinin sözüne güvenip tek hareket. Kayıtlara baktım. Hepsini. Varoşlarda yaşayan bu insanlar, kayıt dışı olanlar, umutsuzlar. Kendilerini bu fırına, yani namdiğer Mason madencilik anonim şirketine fırlatırcasına atıyorlar. Ailemize hoş geldin hayatım. Köyün başta sadece bir baret geçirdiği ve para dökülen kan ile kazanıldığı yere. Vay be. Hikaye hiç böyle beklemiyordum. Fazlasıyla üzdü beni bu hikaye. Demek madencilik şirketimiz hayatımız böyle bir hayata ilerliyor, ilerliyor. Bundan sonra ana menü diyelim ve kapanışa doğru gelelim yavaş yavaş dostlar. Sevgili izleyenler, canlar, ciğerler. Yenge de bir şey fark etti. Fark ettiğimizden bir gidelim bakalım. Şimdi de kalmasın. Sen de olmasan Ahmet'e, sen de olmasan. Tamam. Yavaş ol Aspen. Yakında spor salonuna gideceğin falan da yok.
Hı?
Addy. Korkuttun beni. Orada ne ninjalık yapıyordun? Ha, iPod dinliyordum. Ve biraz yalnız kalma keyfini çıkarıyordum. Eee, buna diyecek bir şeyim yok. Bu gayrimenkul saçmalığı benim de hayat enerjimi çekti. Yöneticinden bahsediyorsun, değil mi? Her şey para için, ha? Ah be kızım, sen de bir şey görmedin. Tamam teyze. Bana teyzeye hitap etmeyi bırakır mısın? Kendimi kurabiye markası gibi hissediyorum. Denerim. Şey, yanlış anlamazsan sen kişi anlamak için ne yapıyorsun? Tüm bu direkten pek etkilenmiş şey benzemiyorsun da. Sen kaçakçılığı. What the... Ne? Şaka şaka. Bilgisayar oyunları yapıyorum. Hala şaka yapıyorsun değil mi? Hayır, bilgisayar oyunları yapıp satıyorum ben. Tek başıma hatta. Devasa Triple A oyunlar falan değil elbette ama bilirsin yine de bütün zamanımı içmeyi beceren ufak tefek indie oyunlar.
Bu mümkün olabilecek en havalı iş. Görünen daha belalı. Özellikle yan çalışıyorsan. Ama şikayet edeyim ki işimi bayılıyorum işime. Güzel. Ama bunu için bir zaman ver.
Whoa.
Vay canına. Vay canına. Teyzeye bak. Benim görüntülerimizi. Aa, şekilde düşünüyor şu an, kafada öyle dönüyor. Bu nedir aspen? Yoksa bir hayat mi gördün? İzin var mı gelmeme yok. O zaman şurada tarafa gideceğim, tamam. Burada bırakalım biz. Ee... Hep teşekkürler arkadaşlar. Dün teşekkür ederim. Şayet beğendiyseniz beğenebilir. Teyzeye de abone olabilirsiniz. Cats and Other Lives'ın diğer bölümleri ve farklı içerikler kanalda mevcut. Bakın inceleyip bunları da beğenip izleyebilirsiniz. Severseniz. Farklı içerikler, farklı görüşmek. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.